Oğuz Alp'le birlikteyiz ve bugün Brawl Stars'ta savaş topu oynayacağız.
Hı hı.
Hazır mısın Oğuz Alp?
Hı hı, ben hazırım zaten.
Hadi bakalım o zaman.
Zaten hazırım ben.
Evet. Bugün Oğuz Alp'le ilk defa savaş topu oynayacağız.
Ben bayağıdır oynuyorum ya.
Ben ilk defa oynayacağım ama Oğuz Alp.
Hı. Ben oynamıştım bir kere. Oynamıştım ben.
Hadi bakalım Oğuz Alp. Bakalım onları yenebileceğiz mi? Evet. Ha Oğuz Alp adam gidiyor.
Aa, ben kaleciyim. Kaleciyim ben.
Oğuz Alp tut topu. Neredeyim ben?
Sen kalecisin.
Kendimi şaşırdım ve gidiyorum şu anda.
Evet, kendini şaşırdın.
Rafeta.
Kendini şaşırmış sen.
Rafeta topu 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 topu. Evet topu aldım.
Sen nasıl öldürürsün ya Nita'yı?
Aa olmadı, atamadım. Bir şey denedim ama olmadı Oğuz Alp. Hayır gol yiyeceğiz.
Öldürdüler.
Hayır çabuk çıkmam lazım. Çabuk çıkmam lazım. Evet Oğuz Alp bu topu nasıl atıyoruz peki? Ben beceremedim bu topu atmayı ya. Evet şöyle gidelim.
Atabiliyoruz. Ben kaleciyim. Ben kaleciyim.
Tamam.
Ben kaleciyim, haberin olsun. Düt düt kaleciyim ben de.
O Oğuz Alp geliyorlar.
Dur bırın.
Ben çok kötü oynadım. Tut. Evet tuttu.
Bır bırın bırın bırın.
Bizim oyuncu tuttu.
Dırın bırın dırın bır. Dırın bırın dırın dırın bırın dır.
Aa yedik golü Oğuz Alp.
Bence bu çok zor.
Ben ilk defa oynadığım için çok kötü oynuyorum ama.
Hı hı. Daha çok alışırsın. Değil mi? Ben de sen oynayamadığın için ben de oynayamıyorum. Ben hep ölüyorum. Gidiyor. Evet iyi. Çok iyi. Biraz canımı doldurmam lazım.
Evet geri kaçmak zorundayım çünkü canım da olmadı. Evet öldürdük onu.
Benim canım doldu.
Onu da öldürdük. İlerleyelim. Evet 18 saniyemiz kaldı. Buradan gol atabilirsek çok güzel olacak.
Ha? Ne yapıyorsun Kerem'im? Ben şey yapıyorum.
Hadi vur artık. Rafeta vurman lazım o topa. Aa ben öldüm. Yenildik Oğuz Alp. İlk maçımızı yenildik ama benim bilmediğim için alışma süreciydi. Bakalım şimdi ne olacak.
Bu adamlar manyak ya.
Evet. Ama bu seferkini yeneceğiz değil mi Oğuz Alp?
Deli bu ya.
Hadi bakalım.
Başka bir şey olsa daha iyi olur.
Aa, diğer oyuncu gitmek istedi tabii çünkü kötü oynadık.
Oynayamıyorum ben.
Ama bu seferkini kazanacağız.
Sende şey var mı?
Ne var mı?
Sen El Primo ol.
Ben El Primo olayım peki.
El Primo'yla
Sen ne oynamak istiyorsun?
bu sefer başka bir şey oynarız.
Tamam ama ben de El Primo olmayayım. Sanki El Primo bu oyunda o kadar güzel değil sanki. Yoksa güzel. Tamam peki ben El Primo'yu seçtim o zaman.
Sen El Primo seç. Ben senden daha büyükünü seçeceğim.
Tamam. İyi hadi bakalım seç.
Ben bunu seçeceğim.
Tamam.
Ve karşınızda iki tane El Primo.
<laughs>
Ben bir sürü kutu gelmiş.
Aç bakalım kutuları.
Birisi para, birisi kutu, büyük kutu.
Evet. Büyük kutu. Büyük kutuda ne geldi? Jackie ve onun adını bilmiyorum.
Brock.
Brock. Evet, son kutudan bakalım ne gelecek.
Küçük kutu.
Evet, o küçük kutu, ondan çok bir şey geldiğini düşünmüyorum.
O savaş kutusu.
Evet.
İki geldi. Brock geldi, El Primo geldi.
Evet, tekrar Brock geldi. Demek ki Brock çok çıkıyor.
Ben de Brock.
Evet, hadi şimdi sen El Primo'yu değiştir ve başlayalım.
Burada. Var.
Ne, bunu mu seçeceksin? Hadi bakalım. Hazırım.
Bu bul çünkü.
Bull.
Başka bir şey. Bunu.
Evet, hazırım de şimdi. Evet, Oğuz Alp, bence bunu kazanmalıyız. Evet, bu sefer El Primo'yu seçtim.
Oğlum ben ya.
Evet, bir kişiyi öldürdüm.
Ben nasıl tahmin etmiş benim bul olduğumu? Lan bizim kalemize giriyor bir de. Bizim kalemize giriyor.
Hadi.
Kendi kalesi sanıyor.
Aa, kötü atladım. Hayır, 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 öldüm. Birazcık karışık.
Doğucu.
Evet.
Doğucu. Doğucu.
Attı pasını. Tekrar verecek mi pasını bana? Evet, ver tekrar.
Kim?
Adama diyorum ama at, at bakalım ve gol. Evet.
Biz kime attık?
Oğuz Alp. Bizim yanımızda oynayan diğer oyuncu attı.
Biz biriz.
Evet. Topu aldım ve gidiyorum.
Lan ben koştum.
Ne taraftan geliyorlar?
Ben buradakini öldürdüm.
Hayır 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 hayır. Aa, öldüm.
Atacak.
Hadi atacak mı? Atamadı. Son anda kurtardı diğeri. Evet, top şu an sende Oğuz Alp. Ben arkadayım. Geliyorum şu an sizin yanınıza doğru.
Öldüm ya. Öldürüyorlar beni.
Oo, ayı gelmiş.
Ben çok iyi. Neredeyse gol atıyordum. Değil mi? Neredeyse gol atıyordum ben. El Primo. El Minimo yaptı. El Primo. Öldürdüm ayıyı ben.
Evet, güzel. Hayır hayır hayır, attı.
1-1. Lan ama olsun 1-1'iz.
Olmadı.
Değil mi?
Ama kazanabilirdik.
Şu adam salak ya.
Ah!
Şu adam
Yine kaybettik.
oynamayacağım.
<laughs> Oğuz Alp gidiyor. <laughs> Oğuz Alp, bence son bir kez oynayıp kazanmamız lazım. Kazanmadan bırakmamamız gerek.
Ondan sonra Minecraft oynayalım. Tamam mı? Ama çok kötü oldu.
Evet. Hadi son kez.
Bu.
Ama ben bu sefer Primo seçmek istemiyorum.
Ne?
Çünkü Primo bu oyunda çok güzel değil.
Bibi seç sen. Bibi seç. O direkt vuruyor sopayı yine. Vur sopayla.
El Primo, Rosa, Penny, Bibi. Bibi'yi hiç oynamadım ama ben Bibi'yi bilmiyorum.
Bak.
O yüzden Penny seçmek istiyorum.
Bibi ne yapıyor? Bibi ne yapıyor? Bibi direkt sopasını vuruyor. Direkt bu kadar. Direkt sopasını vuruyor.
Hadi başla. Bence artık kazanacağız. Bas hadi. Hazır ol.
Sen hep bir ne yapacaksın sen biliyor musun?
Evet. Hadi bakalım ne yapayım?
E'ye bas bir. E'ye basacaksın.
Bastım. Evet.
O ileri giderken E'ye bas. İleri gider bir düşman bulursan E'ye bas.
Tamam.
Ondan sonra bu kadar.
Tamamdır o zaman. Ben hazırım.
Ben
Düşman görürsem E'ye basacağım.
ama Bibi de.
Tamam.
Sonra da Bibi oyna, tamam mı? Penny ile oynadın mı sen?
Tamamdır. <clears throat> Penny ile daha önce birkaç kez oynadım.
Kaç tane?
2-3 kere, çok fazla oynamadım.
Rosa'yla şu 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 ben götürüyorum.
Evet.
Atıyorum. Attım lan.
Çak! Oğuz Alp attı.
Yaşasın.
<laughs> Oğuz Alp attı.
Evet.
Evet git git. Gidiyor.
Evet, ben de şu an doğmak üzereyim. Daha demin öldüm.
Bakayım atıyor mu?
Ve onu da attı ve bitti.
Attı.
Çak. <laughs> Çabuk bitirdik bu sefer Oğuz Alp.
Hop. Hı hı.
Yıldız oyuncu beni seçmiş ama.
<laughs>
<laughs>
Ama bunlar ona da madalya vermiş.
Hadi ama evet.
Bana ne vermiş?
Bilmiyorum. Artık yeni.
Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Like atın, abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.